Merhaba Hacı CR izleyicileri. Bugünkü videomuzda arkadaşlar önerdiğiniz desteler serimizin 4. bölümündeyiz. 3 tane destemiz olacak. Şöyle söyleyeyim, buradaki iki yenilgi hakkını az önce görmüşsünüzdür. O aslında sıfırdı. <laughs> Bu desteğiyle oynamayı denerken 2 tane yenilgi edindik. Desteği yorumlarda yazan arkadaş yanlış hatırlamıyorsam hani iş yapıyor diye yazmış da. Ben şöyle ön değerlendirmem yapayım ilk başta. Sürü kartları çok fazla bir kere, bu kadar gerek yok. İskelet ordusu mesela çete varken hiç gerek yok. Büyülü okçu bu desteğiyle genel olarak sinerjisi kesinlikle olmayan bir kart. Şöyle bir şey var. Havadan ve yerden olarak düşünürsek Prens gayet güzel, güçlü. Cehennem ejderhası yine güzel. Belki golemle çok iyi gitmeyebilir. Evrimler olarak zayıf biraz deste. Yarasalar tek başına şey olmuyor pek. Şöyle yani iki maç kaybettiğim için aynı hatayı, hata demeyeyim tabii, desteği yazan <laughs> arkadaş zaten alınmaz herhalde de. Şöyle bir güzelleme yapmak istiyorum desteğe. Daha iyi olacağını düşünüyorum. Sırf güçlü diye yapıyorum bunu. Evrimli büyücü, hem ikinci evrim hakkımızı da kullanacağız. Böyle bence çok daha iyi dayanabiliriz. Çünkü iki kere yenilgi almışım. Yani kötü oynadığımı da düşünmüyorum. Karşıya gelen desteler güçlü oluyor. Böyle birazcık şansımızı artırabiliriz. Ayrıca deste sahibine de bir öneri olmuş olur. Her videoda söylüyorum bunu galiba, yani bu seriye ait her videoda. Siz yazmadığınız sürece kule birliğini Prenses Kulesi olarak bırakıyorum. Orijinal bir Clash Royale deneyimi <laughs> olsun diye. Zaten güncel metada da en iyi kule o. Prenses Kulesi. Güzel bir özellik bastı. Prens'in şarjından kurtuldu. Altın Şövalye'yi görünce de insanın aklına Cehennem Ejderhası atılmış. Şey geliyor. Köstebek geliyor ama balon attı rakip. Çünkü köstebekle güzel gidiyor. Ne yalan söyleyeyim. Ama Altın Şövalye güçsüz ya. Yani eskiden böyle bir kullanılırdı, bir güzeldi ama onun şeyi biraz sıkıntılı özelliği. Yani çok değiştirdiler. Genel olarak böyle sıkıntılı, bozuk gibi bir şey. Büyücü orayı tek başına tuttu mu? Vallahi tuttu. Hiçbir sıkıntı da çıkartmadı. Bu yüzden diyorum yani büyücü güzel bir kart. Yani bu desteğe de eminim etkisi olacaktır. Golemi atıyorum ama biraz korkuyordum. Şimdi balon atabilir rakip. Güzel, cehennem ejderhamızla ters tarafı savunalım.
Fazla iksir harcadı. Çarpması gitmişken şöyle Goblin çetemizi de kullanabiliriz. Golem atağına yardım eder. Tesla'yı kullandığı yer yani evet. Bu şekilde savunmaya beklemiyordur herhalde. O kule gitti. Prens'le şövalyeyi de yiyerek ama golemin daha çok canı var. O şövalye bizim sahaya gelmez. Birazdan atabiliriz. O golemitler de erisin. Prensimi bırakıyorum. Balona karşı yarasaları da kullanabiliriz ayrıca. Öyle bir durum da var. Şöyle golemi bıraksak. Tank amacımız olsun. Biraz çılgınca bir hamleydi. Olsun. Zarar gelmez. Şöyle oklar da atalım. Çok hızlı erimesin golem. Bakın büyücü ne kadar iş yapıyor. Burada büyülü okçu kesinlikle bu kadar iş yapamazdı. Şöyle sol tarafa bir büyücü daha atalım. Burada tabii cadıya olan avantajını da gördük. Cadıya karşı büyücü zaten ezip geçiyor. Çarpma yiyeceğiz şimdi ama hiç sorun değil. Ben şöyle ortadan golem bırakıyorum. Maç sonu hatırına. Altın şövalyeyi de çekmişiz. İyi oyundu diyelim. İkinci destemizdeyiz arkadaşlar. Böyle bir karışımdan meydana gelmiş bir deste gibi binici, fişekçi, güçlü madenci, binici depremi anımsatıyor. Onun dışındaki kartlar da kendi başına güçlü olan kartlar. Yani Mega Şövalye, Büyücü, Şövalye. Bu ikisinin evrimi güzel, güçlü ama şöyle bir şey var. Büyücü, yani fişekçi var zaten. Hatta direkt şöyle yapmak ve büyücü burada farklı bir alternatifle değiştirmek güzel olur. Aynı zamanda yani güçlü madenci, şövalye, Mega Şövalye yerden bayağı bir zorluyor. Bilmiyorum. Deneyeceğiz bakalım. Bu desteği değiştirmek istemiyorum. Şöyle evrimizde büyücü olsun. Bu arada klasik mücadeleyi de sıfırladık. Çünkü ben bu desteğiyle de bir maç yapıp kaybettim maalesef. Yakın bir maçtı. Zaten savaş tekrarında video sonunda gösteririm. Şöyle büyücüyle başlayalım. Karşı taraf binici deprem oynuyordu. Güçlü madenciyle oynadığı için biz her mega şövalye attığımızda tabi eritiyordu rakip. Oraya 5 iksir atmışken şöyle tersten bir girelim. O rakip iddialı oynuyor. Orasının hakkından şu gelir ama fazla iksir harcadık. Oklar atmak zorundayız sol tarafa. Yok, bu Goblin makinesi kartı yakın menzilde bir iş yapamıyor arkadaşlar. O yüzden işlemez yani. Bizim desteğe karşı kesinlikle işlemez.
Rakip de emoji atıyor. Atsın. Biz şöyle dans edelim ya. Bu hesapta genelde bu emojiyi kullanıyoruz. Ve de destekleyelim. Çünkü neden olmasın. Şimdi bedava ana kule aktivasyon olmasın. Öyle istedim. Ki başaramadı onu yapmayı da. Fişekçi kendini kurtardı. Onun da canı bir yere kadar. Onun da etkisi bir yere kadar. Şöyle güçlü madenci atalım. Aynalayacak diye düşünüyorum. Ha yok, aynalamadı. Şöyle güzel bir bomba bırakalım oraya. Şimdi aynaladı iskelet ordusunu. Evet. Sıra dışı bir hamleydi. Evrimli büyücüyü bırakabiliriz. İlginç bir tercih. Pek mantık veremedim şahsen ama okey yani. Laneti de varmış yani, ilk defa kullandı bu şekilde. Ben şöyle sağ tarafı destekleyeyim ama geç mi kaldım? Yok, gayet güzel attık. Soldan da saldıralım. Çift tarafta gidelim yani. Şöyle oklarımı da kullanıyorum oraya. Bu sayede sağ kuleyi alabiliriz. Güçlü madenciyle sağ tarafı tutalım. Bırakalım kuleye vursun, önemli değil pek. Bombamızla da sağ tarafı tutarız. Sol taraftan gelen şövalyeyi de tutarız. Güzel bir özellik. Mega ile de yakın menzilden, yani Goblin makinesinin zayıf noktasından vuralım. Oklara gerek bile yokmuş. Bu maçımızı kolay kazandık. İyi oyundu diyelim. Son destemiz bu şekilde arkadaşlar. Bodon ve Binici <laughs> iki tane atak kartı tercih etmiş. Desteği yazan kişi bir de düşesi tercih etmiş. Belirtmiş yorumunda. Valkür ve çarpma güzel evrimler. İkisi de iş yapıyor. Elektro ejderha biraz, bir de buz büyücüsü de vardı orada. İlginç tercihler tabii. Yani böyle desteler sizin yazdığınız desteler tabii. Orijinal hallerini koruyoruz. Ama ne yalan söyleyeyim, burada buz büyücüsü kasırgayı görmek beni mutlu etti arkadaşlar. Umarım güzel iş çıkartabiliriz. Elektro ejderhayı da çok kullanabileceğimizi düşünmüyorum. Kıvılcımı falan varsa tabii orası başka. Soldan bir girelim. Destek amaçlı çeteyi kullanırız yani o anlamda.
Logbait tarzı bir deste oynuyor değil mi? Yanlış şey yapmadıysa Kıvılcım zikrettik. Kıvılcım geldi arkadaşlar. Ne kadar güzel. Valkür'le prensesi tutalım. Bir de elektro ejderha prense karşı da güzel. Umarım roket gibi bir cevabı falan yoktur. Yani bir anda atmaz da rahatlarız. Çok iyi. Ben burada kazandığımız değerlerle balonla girmek istiyorum. Tesla'yı da halledeceğiz. Yani müthiş. Ya rakip çok kötü oynadı ki bana sorarsanız öyle oldu. Ve destemiz de avantajlı tabi. Elektro ejderha kulenin işini bitiriyor. Şimdi ne yapalım? İksir bekletmeyelim. Çarpmayı prensesi kullandım. Bir sonrakisi evrimli olacak. Şöyle bir de buz büyücüsü <laughs> atalım madem, yani ona atacak başka da bir şey yoktu. Atak kartını kullanmadı daha. Yani Kıvılcımın önüne maksimum ne gelir zaten? Dev gelebilir. Prense de destekliyor zaten, onu da gördük. Ben şöyle arkadan elektro ejderha bırakıyorum ama tehlikeli biraz. Büyüden korkuyorum şimdi. Herhangi bir büyü sıkıntı yaşatabilir bize. Mesela bir anda yıldırım atsa. Yıldırıma gerek bile yok. Boşluk atsa bizim elektro ejderha yok oldu. Tesla'yı da biraz yanlış bir yerden attı. İki atak kartımızı da sağ kuleyi almak için kullandım. Bir de şöyle evrimli çarpmamızı kullanalım. Valla şanslı bir eşleşme. Elektro ejderha sayesinde kazanıyoruz diyebilirim. 3 taç alabilir miyiz? Umarım alırız ya. Bir deneyeceğim şansımı arkadaşlar. Şöyle kıvılcım vurmadan çarpalım onu. Tüh ya. Aslında güzel düşündük de maalesef. Ve kıvılcımın şu an şarjı var. Biniciye baktı. Yani 3 taç alamadık. Alsaydı güzel olurdu aslında. Neyse. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzu da tamamladık bu şekilde. Sizin destelerinizle oynadık. Şöyle bir savaş günlüğünü gösterecektim. Güzel, aklıma geldi iyi ki. Son maçımız bu şekilde. Bu attığımız maç böyle. Söylediğim binici deprem maçı bu şekilde. Ve golem maçımız en başta. Evet, videomuzu tamamladık arkadaşlar. Ben de nihaya çıktım, bunu göstereyim böyle video sonunda. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.